Kazıklı Voyvoda, Gerçek Drakula'nın kanlı tarihi. Tarihin tozlu sayfaları zaman zaman bizi karanlık bir dünyaya götürür. O dünyada ne yalnızca savaşlar vardır ne de kahramanlıklar. O dünyada korkunun, intikamın ve vahşetin ismiyle anılan bir adam yaşar. Kazıklı Voyvoda. Asırlar sonra onu Drakula olarak tanıyacağız. Ama gerçek hikaye kurmacıdan çok daha korkunçtur. Bir prensin doğuşu. Vlad Tepes 1431 yılında Romanya'nın Sighișoara kasabasında doğdu. Babası Vlad II. Drakul, Eflak prensiydi. Drakul lakabı Osmanlı dünyasında onu şeytan olarak tanıtacaktı. Drakul Almanca'da ejderha demek olsa da halkı onu farklı bir yerde gördü. Ve oğlu Vlad Tepes yani kazıklayan Vlad bu lakabı fazlasıyla hak edecekti. Çocukluğu zindanlar ve rehineliklerle geçti. 1442'de babası tarafından Osmanlı'ya rehine olarak verildi. Edirne'de yıllar geçirdi. Sultan II. Murad'ın sarayında eğitildi. Ama aklı hep bir gün geri dönmekteydi. Eflak'ta taht kavgası. 1456'da Vlad Osmanlı desteğiyle Eflak Prensi oldu. Ama Osmanlı'ya sadık kalmayacaktı. Ona göre ne Türk gücü ne de Macar etkisi Eflak'ın üzerinde olmamalıydı. Güç sadece kendi elinde olmalıydı. Tahtını korumak için her yola başvurdu ve onu tarihe geçiren o yol kazıklamaktı. Kazıklı Voyvoda'nın kanlı hükümdarlığı. Vlad düşmanlarını sadece yenmekle yetinmezdi. Onları hiç unutulmayacak bir şekilde cezalandırırdı. En ünlü yöntemi kazıklama. Uzun bir ağaç kazığı kurbanın vücuduna yavaşça saplanır ve saatler süren bir işkenceyle ölüme terk edilirdi. Bir günde yüzlerce kişiyi kazığa oturturdu. Kimi zaman bunlar suçlu asillerdi. Kimi zamansa fakir halk, dilenciler ya da küçük bir eleştiride bulunanlar. O korku ile yönetmeyi seçti. Çünkü ona göre adalet demek korku demekti. Ve Eflak'ın en sessiz dönemi onun en vahşi zamanlarına denk geldi. Osmanlı'ya meydan okuyuş. Vlad bir süre Osmanlı ile iyi geçindi. Ama 1462'de Sultan II. Mehmet'e vergi ödemeyi reddetti. Bir gece Osmanlı'ya ait sınır karakollarına saldırdı. 20 binden fazla Osmanlı askeri öldürüldü. Hepsi ormanlarda kazığa oturtulmuştu. İkinci Mehmet bu saldırıya karşılık Eflak seferine çıktı. Ancak Vlad gerisinde bir kazık ormanı bırakarak sultanı durdurmak istedi. Sultan Mehmet karşısında on binlerce kazığa oturtulmuş ceset görünce şöyle dedi: "Böyle bir adama sahip olan millet kolayca yenilmez." Vlad gittikçe daha acımasız oldu. Halkı yavaşça ondan uzaklaştı. Yeniden gözden düştü. Macarlara sığındı ama onlar onu zindana attı. Yıllarca tutsak kaldı.
Daha sonra yeniden tahta döndü ama artık gücü eskisi gibi değildi. Son bir savaşta öldürüldü. Başı kesildi ve İstanbul'a getirildi. Vlad Tepes yüzyıllar sonra bir efsaneye dönüştü. Bram Stoker 1897'de yazdığı romanda ona yeni bir kimlik verdi: Drakula. Artık o bir tarihi lider değil, bir vampir efendisiydi. Ama gerçek şu ki Vlad Tepes'in yaptıkları romandaki Drakula'dan bile kanlıydı. Sonuç: vahşet mi, adalet mi? Kimileri onu bir halk kahramanı saydı. Düzeni sağladığı, halkı düşmandan koruduğu söylendi. Ama birçokları onu sadece bir zalim, bir katil, bir psikopat olarak hatırladı. Tarih onunla yüzleşmekten kaçındı. Çünkü onunla yüzleşmek insanlığın kendi karanlığına bakması demekti. Kazıklı Voyvoda ne tam anlamıyla bir kahraman ne de yalnızca bir cani. O gücün, korkunun ve unutulmaz vahşetin vücut bulmuş haliydi. Kanalımıza abone olup bildirim zilini açarak gelecek olan tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz. Kazıklı Voyvoda, gerçek Drakula'nın kanlı tarihi. Tarihin tozlu sayfaları zaman zaman bizi karanlık bir dünyaya götürür. O dünyada ne yalnızca savaşlar vardır ne de kahramanlıklar. O dünyada korkunun, intikamın ve vahşetin ismiyle anılan bir adam yaşar. Kazıklı Voyvoda. Asırlar sonra onu Drakula olarak tanıyacağız. Ama gerçek hikaye kurmacıdan çok daha korkunçtur. Bir prensin doğuşu. Vlad Tepes 1431 yılında Romanya'nın Sighișoara kasabasında doğdu. Babası Vlad II. Drakul, Eflak prensiydi. Drakul lakabı Osmanlı dünyasında onu şeytan olarak tanıtacaktı. Drakul Almanca'da ejderha demek olsa da halkı onu farklı bir yerde gördü. Ve oğlu Vlad Tepes, yani kazıklayan Vlad, bu lakabı fazlasıyla hak edecekti. Çocukluğu zindanlar ve rehineliklerle geçti. 1442'de babası tarafından Osmanlı'ya rehine olarak verildi. Edirne'de yıllar geçirdi. Sultan II. Murad'ın sarayında eğitildi. Ama aklı hep bir gün geri dönmekteydi. Eflak'ta taht kavgası. 1456'da Vlad Osmanlı desteğiyle Eflak Prensi oldu. Ama Osmanlı'ya sadık kalmayacaktı. Ona göre ne Türk gücü ne de Macar etkisi Eflak'ın üzerinde olmamalıydı. Güç sadece kendi elinde olmalıydı. Tahtını korumak için her yola başvurdu ve onu tarihe geçiren o yol kazıklamaktı. Kazıklı Voyvoda'nın kanlı hükümdarlığı. Vlad düşmanlarını sadece yenmekle yetinmezdi. Onları hiç unutulmayacak bir şekilde cezalandırırdı. En ünlü yöntemi kazıklama, uzun bir ağaç kazığı kurbanın vücuduna yavaşça saplanır ve saatler süren bir işkenceyle ölüme terk edilirdi. Bir günde yüzlerce kişiyi kazığa oturturdu. Kimi zaman bunlar suçlu asillerdi. Kimi zamansa fakir halk, dilenciler ya da küçük bir eleştiride bulunanlar.
O korkuyla yönetmeyi seçti. Çünkü ona göre adalet demek korku demekti. Ve Eflak'ın en sessiz dönemi onun en vahşi zamanlarına denk geldi. Osmanlı'ya meydan okuyuş. Vlad bir süre Osmanlı ile iyi geçindi. Ama 1462'de Sultan II. Mehmet'e vergi ödemeyi reddetti. Bir gece Osmanlı'ya ait sınır karakollarına saldırdı. 20 binden fazla Osmanlı askeri öldürüldü. Hepsi ormanlarda kazığa oturtulmuştu. İkinci Mehmet bu saldırıya karşılık Eflak seferine çıktı. Ancak Vlad gerisinde bir kazık ormanı bırakarak sultanı durdurmak istedi. Sultan Mehmet karşısında on binlerce kazığa oturtulmuş ceset görünce şöyle dedi: "Böyle bir adama sahip olan millet kolayca yenilmez." Vlad gittikçe daha acımasız oldu. Halkı yavaşça ondan uzaklaştı. Yeniden gözden düştü. Macarlara sığındı ama onlar onu zindana attı. Yıllarca tutsak kaldı. Daha sonra yeniden tahta döndü ama artık gücü eskisi gibi değildi. Son bir savaşta öldürüldü. Başı kesildi ve İstanbul'a getirildi. Vlad Tepes yüzyıllar sonra bir efsaneye dönüştü. Bram Stoker 1897'de yazdığı romanda ona yeni bir kimlik verdi: Drakula. Artık o bir tarihi lider değil, bir vampir efendisiydi. Ama gerçek şu ki Vlad Tepes'in yaptıkları romandaki Drakula'dan bile kanlıydı. Sonuç: vahşet mi, adalet mi? Kimileri onu bir halk kahramanı saydı. Düzeni sağladığı, halkı düşmandan koruduğu söylendi. Ama birçokları onu sadece bir zalim, bir katil, bir psikopat olarak hatırladı. Tarih onunla yüzleşmekten kaçındı. Çünkü onunla yüzleşmek insanlığın kendi karanlığına bakması demekti. Kazıklı Voyvoda ne tam anlamıyla bir kahraman ne de yalnızca bir cani. O gücün, korkunun ve unutulmaz vahşetin vücut bulmuş haliydi. Kanalımıza abone olup bildirim zilini açarak gelecek olan tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.